Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, söz verdiğim üzere e, Counter Strike Global Offensive'i e, indirmeyi göstereceğim. Hem multiplayer olacak hem de e, updater e, olacak. Yani en son sürümlere yükseltebileceksiniz hem de online oynayabileceksiniz. E, şimdi benim aşağıda vermiş olduğum e, linkten şu şu dosyayı açıyorsunuz. Ben uTorrent kullandığım için uTorrent'le açılıyor. Ee, indiriyorsunuz. Ben de şu an e, ben onu MediaGet'le indirmiştim daha önceden. O yüzden gösteremeyeceğim. Sonra e, indirmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz ya ve indirmeye veriyorsunuz. İndirdiğiniz yere geliyor. Şöyle bir şey. Bunun adını tıpatıp aynısı. Hemen göstereyim bakın. Zaten torrentte hep öyle oluyor. Giriyoruz bu klasöre ve bu şekilde şeyler çıkıyor. Setup'u çalıştırın. Evet. Tamam. Türkçeyi seçin orada. İleri. Buraya adınızı, buraya da e, şey, nedir onun adı? Klan taginizi yazıyorsunuz. Ben e, bunu ilk kurarken ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. E, bunları hep böyle bıraktım. Mesela ben bilgisayarımı alırken e, şu kullanıcı adını, mesela oturumun adını öyle büyük harflerle Arda olarak kaydettirdim. E, bu da laptopumun markası zaten. Bunları falan indirdiğinizde ileri diyorsunuz ve kuracağınız yeri seçiyorsunuz. Ee, eğer ellemezseniz e, C Program Files e, Storage C S Portal. Yani e, Valve'nin yani kur, kurmuş olduğu için mesela setup'la e, Garry's Mod indirseniz yerini değiştirmezseniz büyük ihtimal o da buraya gelir. Mesela ben göstereyim hemen. Gördüğünüz üzere ama ben silmiştim. Yani sadece indirme dosya, yani daha doğrusu kullanıcı dosyası falan burada bakın. Evet. Sonra daha tabii buraya Counter Strike Global Offensive gelmedi. İleri diyorsunuz. Kura tıkladığınızda kuruyor. Bu çok uzun sürmez. Sonra ben şimdi iptal diyeceğim ama siz kur diyeceksiniz. Ee, iptal ettik. Sonra şuradan masa üstüne şu ve bu. Bu iki e, kısa yol gelecek. Oyunu hemen çalıştırmayın çünkü oyun çalışmayacaktır. Yani bu C S e, Counter Strike Global Offensive çalışmayacaktır. Boşuna denemeyiniz.
Bu update Counter Strike Global Offensive e, çalıştıracaksınız. Bende internet yok. Ben e, updateleyemeyeceğim. Ama e, anlatayım size hemen. Onu çalıştıralım. Yani updatelemeyecek fakat göstereceğim. Bakın error verdi. Şimdi burada mavi, burada da kırmızımsı renkte bir e, iki tane bar var. Mavi en hızlı doluyor. Yani birlikte doluyorlar daha doğrusu. Loading şeyler bunlar. Dolduğunda şuradaki patch butonu açılacak. Buna tıkladığınızda sarı yazılar olan mavi e, bir yer var. Üzerinde yeşil mi sarı mı ne karışım öyle bir e, renk var. Yani renkte yazılar var. Ve e, yani bir komut satırı orası. Ve e, en sevdiğim e, şeylerden biri benim bu update şeyleri, programlar, ay e, inen update programları falan. E, öyle işte patch'e bastığınızda en uzun işlem başlıyor. Ben e, dört yüz kilobaytla dört beş saatte mi ne indirdim yani oyunu. E, bu arada oyunda hani böyle tüm her şey var. İşte tüm eldivenler olsun, tüm skinler olsun, hepsi fabrikadan yeni çıkmış. Öyle bir güzel özelliği var. Ve e, eğer multiplayer oynamak istiyorsanız ben şimdi göstereceğim fakat multiplayer'e giremeyeceğim. Fakat göstereceğim size nereden girmeniz gerektiğini. E, bittiğinde en son sürümde olacak ya. Mesela yeni update geldiğinde ara sıra arada bir e, bu uygulamayı çalıştıracaksınız tabii ki de. Yani şey yeni e, update gelmişse diye. Daha sonra e, işte inecek. E, bu işlem bilgisayarınızın hızına bağlı arkadaşlar. Sonra işte bunlar falan hepsi olacak. E, benimki biraz geri sürümde. Yani çok az bir sür, e, geri sürümde. Ama tabi dediğim gibi e, update çalıştırmadan oyun çalıştırmayın. Şimdi oyuna girelim. Daha sonra e, tekrar nereden gireceğinizi göstereceğim ben. Evet, şu an devam ediyoruz oyundan. Ee, hemen göstereyim. Oynaya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar orijinalinde oyun bul diyerek e, online giriyorsunuz ama bizim sürümümüzde oyun bul çalışmıyor. Topluluk sunucuları. Evet, tamam. Buradan internet ve buradan bir sürü sürü e, şey nedir onun adı, server çıkacak. Onlara girip e, multiplayer oynayabileceksiniz. E, ben hemen şuradan şöyle oyun çalıştığını göstereyim. Safe House'da bir silah yarışı yapalım. Orta zorlukta botlar.
Ben e, şu ana kadar hiç e, multiplayer oynamadım fakat oynamamamın nedeni bizim internet son günlerde bayağı kötüydü. E, ayrıca update'i yapamadım bu yüzden yani. O yüzden e, ama yalan attığımı şey yapmayın, e, düşünmeyin çünkü e, yani normalde ben o oyun buldan falan zannediyordum. Tabi online nasıl oynanır diye araştırırken e, bir arkadaş e, şey diye gösteriyordu, hani o topluluk sunucularına girip oynuyordu ve gerçekten de oyuna girip oynamıştı. E, ama bizim sürümde de oluyor. Tabi en son sürüme yükseltmeniz lazım. Yani bizim o, e, indirdiğimiz Counter Strike Global Offensive'de de oluyor. Ama e, maksat en son sürüme yükseltmeniz. Skinleri e, değiştirmezseniz değişik değişik geliyorlar işte falan. Yani değiştirmeniz lazım. Ve he, e, şöyle değişik bir, artık kötü mü iyi mi tam olarak siz karar verirsiniz ona, ben değil. E, çünkü kişiden kişiye de, o, e, değişir bu şey. E, oyunda şöyle bir şey var mesela, e, siz bir tane sürümde bayağı uzun bir süre oynadınız ve yeni update geldi. Ve siz e, updateliyorsunuz oyunu, e, güncelliyorsunuz. Bir an e, yani bütün skinlerinizi falan değiştirdiniz normal alanda. E, yeni güncellediğinizde mesela oyunu ilk indirdiğinizdeki adamın e, koyduğu skinler hep oluyor orada. <clears throat> Böyle ilginç bir şey var. E, değişik bir şey var işte. Bu kişiden kişiye iyi olabilir, kötü olabilir. Yani tek kişiye göre değil. Ama merak etmeyin ki skinler çalışıyor ve e, fabrikadan yeni çıkmış. Mesela bu. Uluma. Howl. Yani İngilizce adıyla. Ee, <clears throat> bu arada diğer videoma gidip aa, şey bu arada oradan dili seçerseniz mesela Rev'le falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ee, hani o kurulum yerinde az önce göstermiştim ya. Orada Türkçeyi seçerseniz e, Rev dosyasına Türkçe olarak işliyor oyunu. Yani tabii oyunu daha sonra şeyini değiştirmek için sürekli sürekli oyuna girip e, ay oyunu kurmanıza oyunu kurmayacaksınız. Kurmanıza gerek yok. Eh, cümleyi toparlayamadım be. Yani kurmayacaksınız. E, oradan Rev'den mesela İngilizce yapmak istiyorsam İngilizceyi falan yapacağım. English yapacağım.
Burada bu kadar kolay mıydı bu botlar ya? Ben eskiden bayağı zorladığını zannederdim bunları. Ama belki şeydendir ya, bugün ve e, dün bayağı şey oynadım. Call of Duty dört Modern Warfare. Bu arada onun e, serisi de başlayacak. Hiç merak etmeyin. Hatta belki birazdan ilk videosunu çekerim. Eee Şöyle gördüğünüz üzere. Mesela adamın ilk koyduğu skin bu. Save Dafa. Ee, ilk koyduğu skin. Yani daha doğrusu adamın koyduğu skin. Adam e, en iyi skinlere göre koymaya çalışmış arkadaşlar. Hani mesela güç çekirdeği en pa- e, en pahalı şey skin olabilir belki. Bilmiyorum tam olarak, e, topluluk pazarına gezinmedim ama. Ee, arkadaşlar bu arada e, The Forest Custom Effigy e, nasıl yapılır videomda da bahsettiğim üzere e, nedir onun adı işte, e, hani bir arkadaş sormuştu ya, e, ad-, hatta kanalın adı Sezer Türk, e, o çalıştırmayı durduruyor hatası falan alıyorum demişti, e, ve online'a girmiyor demişti benim indirdiğim yer, yani indirdiğim site Omega'dan indirmiş. Ee, benimki me-, şeye giriyor arkadaşlar, multiplayer'a. Hiç merak etmeyin. Gördüğünüz üzere tüm skinler var. Hepsi fabrikadan yeni çıkmış. Hiç şüpheniz olmasın. Yalnız e, oyun bulda mesela direkt sizin server seçmenize gerek yok ya. E, oyun bulun öyle hızlıca bir oyun bulma özelliği olduğu için e, orijinaller or-, e, orijinal oyun olanlar oradan giriyor. E, fakat e, bazı kişiler durumu yetmiyor, bazı kişiler ise ailesinden izin alamıyor oyun almak için. E, ben ailemden izin alamıyorum. Benim ailem izin vermiyor oyunu satın almama. E, yani o yüzden internetten indirenler, ne diyeceğimi unuttum ya, boşver. Evet, bitirmek üzereyiz bu arada. Öldürme. Ah be, son anda alıyordum. Yani indirmek, yani internetten, heh, ne diyeceğim aklıma geldi. Mesela ailesi izin vermeyenler, internetten indirenler falan, e, şey yapıyor. Veya para vermek istemeyenler internetten indirip, e, oyun buldan hızlıca bulamıyor. O yüzden topluluk, e, sunucusundan, sunucularından bulmanız gerekiyor. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.